Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Herkese merhaba arkadaşlar, Sarı Klavye T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Valorant'ta yeni gelecek olan Sentinels of Light, yani bizim karşımıza büyük ihtimalle ışık muhafızı olarak gelecek. E, bu koleksiyonu inceleyeceğiz. Dilerseniz videomuza geçip koleksiyonu detaylı bir şekilde inceleyelim. Koleksiyonumuz içinde Şerif, Ares, Vandal, Operatör ve bıçak bulunmakta. Ayrıca bir adet Sentinel kart ve Uğur mevcut. Silahların oyun içi animasyonlarına bakacak olursak ateş ederken silahların uç kısmında bulunan kristalimsi yapıda ışık yoğunluğu beliriyor ve ayrıca bu kısımlarda mermi değiştirdiğimizde güzel bir animasyon efektiyle silahın hissiyatını güzelleştiriyor. Silahlar hakkında sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtip tartışabilirsiniz. Benim düşüncem bıçak dışında diğer silahlara çok sevileceğini düşünmüyorum. Ee, bir yağmacı bir ejder serisi kadar etkili bulmadım. Bitiş efektini inceleyecek olursak bitiş efekti aşırı güzel. Ne yalan söyleyeyim, beş kişi vurup ace attıktan sonra roundu bu şekilde bitirmek isterdim. Ana yemekleri bitirdiğimize göre geriye kaldı tatlı. Koleksiyondaki en iyi silah benim gözümde bu bıçak. E, tek olarak alınabilir. Silah incelemesi gerçekten güzel. Böyle Y'ye bastığımızda bıçağı arkadan öne atıyor. Tek kötü yanı bıçak bir tık büyük. Küçük olsa on numara derdim ama buna puanım sekiz. iki puan da kaba olduğu için kırdım. Evet arkadaşlar, koleksiyon incelememizin sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenebilir, Sarı Klavye T V ailesine katılmak isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi bayramlar ve iyi günler diliyorum.